Bir diyabet hastası yaklaşık yirmi bin çocuk var. Duymuş muydunuz bilmiyorum. Ve onlar günün her saatinde kan şekeri ölçümü yapmak zorunda. Ama bu durum onlar için hem zor hem de can yakıcı. Tek bir istekleri var. Ölçümü otomatik yapan cihazın S G K tarafından karşılanması.
Günde on kere e, parmağımın delinmesini istemiyorum.
İstemiyor. Çünkü her defasında canı acıyor. O ve onun gibi tip bir diyabet hastası çocukların tek bir isteği var. O da kan şekerini ölçen sensörlerin S G K tarafından karşılanması.
Şimdi bu cihazda e, sensör var ve e, kan şekeri gidişatını biz her beş dakikada bir gidişatını görebiliyoruz.
Ben sensörü karşılayabilecek bir durumum olmadığı için alamıyorum. Ve benim çocuğum belki on on beş yaşlarında birçok organını kaybetmiş olacak.
Sensör kola takılıyor ve kutu içerisinde altı adet var. Her biri ortalama bir hafta kullanılabilen bu cihazın maliyeti ise aylık beş yüz lira.
Kan şekeri kaç?
Evet, şu an kan şekerimiz altmış yedi.
Düşük.
Düşük, evet. E, sensörümüz şu an bağlı değil ama bağlı olmuş olsaydı bunun uyarısını verirdi bize.
Şekeri düştüğü için şeker takviyesi yaptı.
Sensör olsa o alarm verecekti.
Alarm verecekti, engelleyecekti şekerinin düşmesini.
Benim çocuğum sürekli komaya giriyor. Şu an şurada. Ve sürekli komaya giriyor. altı yüzlerde, sekiz yüzlerde, dört yüzlerde.
Sen dört yüz on.
Evet. Şu.
Şu anda şekeri yüksek.
Birçok aile maliyeti nedeniyle sensör kullanamıyor ve ne yazık ki kan ölçümünü eski tip yöntemlerle yapıyor.
E, bu cihaz kan şekeri ölçüm cihazı. Biz bununla parmaklarımızı delerek, çocuklarımızın parmaklarını delerek o anki kan şekerinin e, hangi seviyede, seviye değil de o an kaç olduğunu görebiliyoruz.
Tip bir diyabet hastası çocukları kullandıkları bu cihaz. Fakat bu cihazın olmazsa olmazı görmüş olduğunuz bu sensör. Sensör olmazsa çocukların yaşam kalitesi düşmüş oluyor.
Dışarı çıkarken, hareket ederken çok kısıtlanıyorlar. Acaba şekerim düşecek mi? Oyun arasında parmaktan ölçmek yani mantıklı bir şey değil.
Sensörlü. Ekşimiş sütü ne yapıyor?